Arkadaşlar bu taramamızda da endeks yüzde scalping dip, yani dipte olan veyahut da dipten yukarı dönmek üzere olan hisseleri tarattırdık. Örnek verelim, bir tanesini seçelim. Hemen şöyle ben hemen, evet, burada bakın seçelim. Mesela Kocaer diyor. Ona bakalım bir. Bakın şöyle bir dipten dönme hareketi var. Son kapanışında dönmüş biraz. Mesela burada Eczacıbaşı ilacı bakalım. Evet, ilaçta burada bir dönme hareketi yapmış. Azıcık. Mesela Anadolu Efes'e bakalım. Evet, o da buradan bir dönme hareketi yapmış. Şurada, evet, burada da gene aynı şekilde Kuzey Beton mu bu, anlamadım hangisi ama. Evet, Kızılbük Gayrimenkulmüş. O da buradan yukarı bir kapanış yaptığı için son gün veyahut da son zamanda yukarı dönüş hareketini burada taramamız yakalıyor. Burada da mesela İzmir, İskenderun Demir Çelik, o da dipten dönüş yapmış. Tabi bunlar <coughs> dipten dönüş yaptı diye yükselecek anlamına gelmez. Sadece dip olmuş ve dipten dönüş yapmak üzere olanları seçiyor. Şu anda tabii az. Neden? Çünkü borsa biraz yükselişte olduğu için az gözüküyor. Hepinize saygılar, sevgiler, bol kazançlar diliyorum.